Hissedebiliyorlar. Dolayısıyla bu dönemde çocuklarda beslenme bozuklukları, yeme içmelerinde farklılaşmalar, ek besinlere geçmişseniz buna karşı daha yoğun tepkiler, stressiz ve güvensiz ortamda oldukları için yoğun ağlamalar, güç sakinleştirilme durumu, uyku alışkanlıklarının bozulması gibi bir takım durumlarla karşılaşabiliyoruz. Okul öncesindeki çocuklar ise 2-5 yaşındaki çocuklar ise bu dönemde de ayrılık kaygısı, annesinin babasının kaybının düşünülmesi ya da değer verdiği bir eşyasını kaybetmesi gibi bir takım reaksiyonlar görebiliyoruz. Üzgün, kaygılı, neden sonuç ilişkisini kuramadığı için ya da ben merkezci, benden kaynaklı olarak hissettiği için de kendini suçlu hissedebilir. Dolayısıyla ayrılma ve bağlanma ve ayrılmayı tamamlamış olan ilk 3 yaştaki çocuk bu afetlerin ya da depremlerin ortaya çıkmasıyla ya da deprem konusunun sık konuşulmasıyla, bunu hissetmesiyle ayrılık kaygısını daha fazla yaşayabilir. Aşırı bağlanma, ağlama nöbetleri görebilir. Bunun yanında içine kapanma ya da tam tersine aşırı hareketlilikle karşılaşabiliriz. Karanlıktan korkma, bir cisim düştüğünde bunun yüksek sesli olması, buna karşı tepki vermesi ya da aniden yüksek sesle bağırıldığı zaman bir kenara sıkışması ya da çekilmesi ya da tam tersine anneye koşmasını görebiliriz. <clears throat> Bunun yanı sıra uyku düzenine alışmaya başlamış olan çocukta anne ve babanın yanında yatmak isteme, gece kabusları, gece terörü dediğimiz kabuslar, ağlayarak uyanma ya da regresyon dediğimiz yatağını ıslatma, çünkü tuvalet eğitimini almış çocuklar regresyona uğrayabiliyorlar. Tuvalet eğitimini tamamlasa bile korkudan dolayı gece yatağını ıslatma, sinirlenme, birdenbire öfkeli tepkiler verme, yüksek seslere karşı dediğim gibi aşırı hassasiyet ya da psikosomatik bir takım belirtiler, mide ağrısı, karın ağrısı, döküntüler gibi farklı bir takım belirtilerle karşılaşıyoruz.
Bunları peki nasıl önleyeceğiz? Bunları önlemek için öncelikle bizlerin bilinçli, yetişkinlerin bilinçli olması gerekiyor. Okul öncesi dönemde çocukları güvende hissettirmek, onlara anlayabilecekleri kadar bilgi vermek, anlayabilecekleri şekilde bilgi vermek ve öncelikle tabii ki biz yetişkinlerin bu tip durumlarda nasıl davranacağımızı bilmek ve bunları çocuklara aktarmak son derece önem taşıyor. Tabii ki bu önlemler neler? Bunları deprem öncesinde, deprem sonrasında, deprem sırasında ve daha sonra ileriki dönemde yapılacak davranışlar olarak sıralayabiliriz. Devamı gelecek videoda.